Lan oğlum ben bu mutfağın gizli kedisiyim lan. Sen benim mamama göz dikersen ağzına yumruğu çakarım. Lan, o neydi lan öyle? Ulan tövbe bismillah hiçbir şey anlamadım ha. Neydi ulan o? Of amma da karnım acıktı. Açlıktan öleceğim şu çekmecede bir mama olacaktı. Mama poşeti mama poşeti. Sanırım şurada evet gördüm şuradan. Evet bir uzanayım şuraya. Evet işte oldu işte oldu. Bu da nesi? Ay şey ben aslında ben aslında fare için şey yapmıştım. Fareye bakıyordum ben evde fare var mı diye. Miau. <laughs> Vay arkadaş bir bitmediniz ya. Nereden geldiğinizi de anlayamadım. Aramut musun, şeftali misin, limon musun? Ulan şimdi basacağım tırımı kafanıza hepinizin. Bak portakala bak, yarımaza bak. Lan şimdi yakaladım ha. Oo, rekor puana gidiyorum şu anda. Ulan başlayacağım illüzyonundan. Hay Allah hop. Allah dönüyor mu lan bu hareket mi ediyor? Lan kayacağım şimdi düşeceğim ha vallahi kafa Allah ne oluyor lan? Bak kızım bana el hareket yapma hareketin kralını görürsün ha. Uy Ulan. <laughs> Çok gıdık tanıyorum yapma ya. Ay gıdık tanıyorum diyorum sana. <laughs> gıdık. Ulan yine dün içkiyi fazla kaçırmışız var, ya. Amanın. <laughs> oğlum sincap o benim sahibimin bisikleti lan in oradan aşağı kime diyorum Allah insin al Sarman bak yavrum biraz daha aşağı biraz daha aşağı oh, oh tamam bak orası tam orası Böyle iyi mi abi Oh iyi iyi çiğne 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 oh <laughs> Brad yeah, <maşallah. Gülüyor> Brad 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 Kadın lan. lan oğlum bir rahat vermediniz <laughs> be Bırakın adam. be Anne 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 aç kapıyı aç aç Anne Açsana kapıyı <laughs> Anne İndir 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 sağ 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 oğlum yavaş indir yavaş yavaş indir ha indir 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 Hüseyin oğlum bak gözlerim kapalı yavaş yavaş koy ha 2 3 ha yavaş ol yavaş 4 5 oh nefes bile almıyorum şu anda bak durabilirim böyle durayım mı Oy. Ulan o ne be Ulan en sevdiğim şarkı be Hop! Ayva. Oğlum tekir şimdi sana merdivenden nasıl inilir onu göstereceğim bak. Önce çok dikkatli olacaksın böyle. Adımlarını sağlam atacaksın tamam mı bak. Dikkat! Allah! Yapmasana tikim var bir. O yapmasana tikim var diyor. <laughs> Bak hala yapıyor ya yapmacı. Allah Allah. Evet Allah abi. oğlum, yormayın abinizi ben bu top kitabını yazdım ya. Vallahi kitabını yazdım. Hiç karşımda rakip tanımam. At bakayım. At at, at. Hop işte bir sayı. <laughs> i̇şte öğrendiniz mi? Hop bir sayı daha. Ne oldu? Ne oldu lan? At bakayım hop. Hadi bakayım hadi. Kolta. Hop bir sayı daha. Hadi bakayım. Sen kimsin oğlum lan? Oğlum yaklaşma. Yaklaşma bak. Lan git. İnek misin geyik misin defol bu mahalleden. Oy en sevdiğim dondurmalı bisküvi. Aman aman yerim seni. Ben gel şöyle bir götüreyim seni canım benim. Allah. <laughs> ya şu kakayı nereye yapıyorduk? Şuraya mı yapıyorduk? Anam. Ayy. iğrençmiş ya. Abi yeter artık ya. Vallahi yoruldum böyle tutmaktan. Yokum geldi ya. Oyunu oynuyor musun bitiriyor musun ne yapıyorsan yap vallahi yoruldum uyuyacağım ya. Oy çıkamıyorum buradan. Anam kaldım poşette kaldım. Lan biri yardım etsin anam. Lan evden mi gittiniz oy. O ne lan. Oy anam anam. Lan ne yapıyorsun oy. Lan ne yapıyorsun oğlum sahip. Ulan ben sana sorarım bunun hesabını Çekil lan Al bakayım.